Sonic şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone ol ve videoya like at. Hazırsanız başlıyorum. Kemerlerinizi bağlayın. Herkese merhaba, ben geldim. Yoktum ortada, güçlendim. Çok hızlıyım, bunu bilen bilir. Bu da benim şarkım, Sonic Era bilir. Herkese merhaba, ben geldim. Yoktum ortada, güçlendim. Çok hızlıyım, bunu bilen bilir. Bu da benim şarkım, Sonic Era. Durdurdum ortada. Kızım 390 ya kilometrelere, oyuncak gerek yok arabaya. Kankam dedi yarışa, okey dedim yarışa. Gözlerini kıstım, odaklandım şu an yarışa. Giremem tren kafam koyarım parmak bilmeyi tanımam hiçbir zaman kolay izin yok bas freni. Sonic adım taktım tacı, tavşandım oldum savaşçı artık eski ben sana gözü gözü su. Herkese merhaba, ben geldim. Yokluğum ortada, güçlendim. Hızlıyım, bunu bilen bilir. Bu da benim şarkım, Sonic Eren bilir. Herkese merhaba, ben geldim. Yokluğum ortada, güçlendi. Çok hızlıyım, bunu bilen bilir. Bu da benim şarkım, Sonic Eren bilir. Uçum sanki bir nasıl? Ünsüz kadar asla. Kirpi Sonic ben, biraz da taşar. Ben de yok yok rebi senden korkmam Eggman. Kafalı çok komik. Kahramanlık benim işim. Vazgeçilmez iyilik. Hem güçlü hem sempatik. Hem de Rüstem çok komik. Tada düştün Sonic. Işık hızında geldin. Yuh. Hepsini de kafam koy. Parmak birbirine tanımam hiçbir zaman kuru. Hissettim bizim yok bas frene. Herkese merhaba, ben geldim. Yoktum ortada, güçlendim. Çok hızlıyım, bunu bilen bilir. Bu da benim şarkım, Sonic bilir. Herkese merhaba, ben geldim. Yoktum ortada, güçlendim. Çok hızlıyım, bunu bilen bilir. Bu da ben şarkım, Sonic bilir. Sönük, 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 sönük.